Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, bayağıdır yoktum. E, bunun için özür dilerim. Ama beni eğer Instagram'dan takip ediyorsanız e, ödevlerimle alakalı bir durumdan dolayı video paylaşamadığımı açıklamıştım. E, ama ödevlerim bitti ve bugün özel bir gün çünkü Özge'nin, yani en yakın arkadaşlarımdan birinin doğum günü. E, onlar şu an yoldalar, bize doğru geliyorlar. Bir ev partisi yapacağız ama çok minik bir ev partisi. Biliyorsunuz korona tam kurtulduk derken rakamlar yine artmaya başladı. Ve bugün hava gerçekten çok kötü. Bu yüzden evde planlamaya karar verdik. Ben biraz süs aldım ama Migros'ta hiçbir süs yoktu. Ben daha fazla süs olacağını düşündüm. O yüzden <laughs> balon aldım. <laughs> Özge'nin on beşinci yaş gününü kutluyor gibi bir mevzu oldu ama yapacak bir şey yok. Konfeti aldım. Ve işin komik yanı doğum günü mumu da yoktu. Aslında bu da doğum günü mumu ama çok büyükler. Bunları kesmeyi düşünüyorum ve mum olarak bunları kullanacağım. Evin şeklini değiştirdim. Evi de çekeceğim size nasıl bir şekil şukul yaptığımı. Şimdi önce balonları şişirmekle başlayacağım çünkü yoldalar. Aslında inanılmaz yorgunum çünkü Özge bana geç geleceğini söyledi. Ve şu an çok erken aslında onların yola çıkması. Hadi bakalım. <gasps> Şişmiyor. Bu kadar yeterli bence. Öyle o kadar da... Ay, bunları bağlamak en nefret ettiğimdir biliyor musun? Olmuyor. Ben bunları şişire duram. Sonra hazırlanırken şey yaparız. Ee, Özge'nin erken gelmesi biraz işleri bozdu açıkçası. Şu an yoldalar. Bir yirmi dakikaya gelecekler. Ee, ne süs alabildim ne başka bir şey. Ev biraz komik oldu ama Ee, yine de dans edecek alanımız ve fotoğraf çekilecek alanlarımız da var. Şimdi size evi göstereceğim. Şu an ev aydınlık olduğu için bu ışıklar çok iyi durmuyor ama ev biraz daha karardığında bence bu ışıklar çok tatlı duracak. Şuraya şöyle saçma sapan bir şey koydum. <laughs> Maksat süslü olsun. Yere de böyle bir sürü balonlar. Ee, şurası tamamen zaten dans edilecek alan. Buraya da sığmazsak ki az kişi olacağız. Burası da tamamen dans edilecek bir alan. Şimdi size en best şeyi göstereceğim. Yani Özge'nin e, pastasını. <laughs> Özge'nin pastası sushi arkadaşlar. E, sushi yemek istediğini söyledi ve pastayı çok sevmediğini biliyorum. Ben de böyle bir şey yaptım işte. Bir doğum günü daha ne kadar cringe'leşebilir? Özge! Bu arada sıfır şaka, gerçekten bunu çalacağım. Balonların hakkını vermem lazım. Hazırlanışımı çekemedim çok hızlı hazırlandığım için ama şöyle bir kombin yaptım kendime. Hani hem evdeyiz, rahat ama aynı zamanda çok da salmamış bir görüntü. Makyajım da gayet sade zaten. Böyle karşılayacağım Özge'leri. Okey. Bakın şurada üç tipi tip var, görüyor musunuz? İşte geliyorlar. <laughs> Özge.
İnşallah.
Bir dakika şunu uzaktan yok. Havaya doğru biraz da.
Huzur.
Ay elim ayağım titriyor.
Al hediye.
Götüme sokayım. Ya fotoğraf.
Tamam neyse itiraf edeyim. Önceden açtı Özge bu hediyeyi de kamera için bir daha açtı.
Evet.
Ha. Aa güzel.
Bunlar da şey çerçevelerim.
Güzelmiş.
Evet, ben de çok sevdim.
İşte şey burada altı tane var. Burada on iki tane resim var.
Hı. E?
Altında şey yapabiliyorsun hani sticker gibi bunlar. Arkası yapışkanlı.
Tamam da altı tane çerçeve varsa nasıl şey yapacağım?
Önlü arkalı. Önlü arkalı değil mi?
Hayır. Bunu şimdi şey yapıyorsun. Altı tanesini seçiyorsun, çerçeveye koyuyorsun.
Hı.
Diğer altısını da istediğin yerlere yapıştırıyorsun. Şey gibi düşün.
Ha.
Buzdolabı resmi falan oluyor ya.
İstiyorsan sen çerçeve alırsın ki sonra.
Aynen. Bu çerçeveleri nasıl sokacağım? Sen yapsana bunları ya. Benim doğum günüm bugün. <laughs> Beni uğraştırma ne olur.
Özge'nin güzel doğum günü hediyesi. <laughs> İkiniz de aynı anda.
Aynı şey.
Günü kızına makyaj yapıyoruz. Ağzına sıçayım ama.
Çok tatlı ya.
Rengi çok güzel değil mi? Esensin. Şöyle gösterelim. Şeyi getirmedim, spreyi getirmedim ama.
Bir şey diyeceğim, şu an şunu tutarken çok geriliyorum.
Niye?
Çünkü bir yanlış bir şey yapsam <laughs> Ece ağzıma sıçacak.
Ha.
Ne, ne? Videoyu izleyeceğim biliyorsun değil mi? Duyacağım zaten.
Dedikodunu yap.
Aklıma şey geldi. İşte sen benim en güzel malzemem. Niye yapıyor ya kız öyle. <laughs> Biliyor musunuz onu?
Evet.
Hayır.
Gülüyor bir de aptal ya, bilmiyorum.
Oğlum kankam espri yapmış tabii güleceğim.
Tatlı oldun kız, parıl parılsın. Tam bir doğum günü kızı oldun gerçekten.
Aynen tamam.
<laughs> Ama şimdi neye hazırlanıyorsun?
Sınav.
<laughs> Özgü'nün bugün online sınavı var ne yazık ki.
İki dakika sonra bekliyoruz.
Allah'tan evde kalabalığız.
Evet.
Ay, vurdun mu kafayı?
Video çekip böyle paylaş.
Ece.
Yarım saat abi.
Ben eğileyim, sen ayağa kalk. Öbür türlü boy kötü duruyor ama bak şimdi gel.
Aynı mantık ki.
Baksana bana.
Bak bak Ece olmadı.
<laughs> E boy sıralaması olacak o zaman, ben de kısacık. Gel bakayım şöyle.
Bak işte ben önüne eğileceğim. Berçem gibi.
Şu an peki hepimiz net miyiz? Ben görmüyorum.
Şöyle.
Ben de görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Yani hepimiz varız. Ben hepimizi
Var herkes.
Evet, hepimiz varız.
görüyorum.
Yani düzgün mü sizce? Gören söylesin.
Ya ben pozumuzu nasıl yapacağımızı düşünüyorum şu an.
Abi sarılacağız marılacağız bir şeyler yapacağız.
<laughs> Ece şey, dön abi.
Parlayan yıldızlar.
Küstü.
Şu omuzlarını koyasın.
Aa.
Kedi de katıldı.
Aa.
Monster, monster.
Çifte düğün fotoğrafı.
Monster kaçmaya çalışıyor. Ben böyle paylaşacağım. <laughs>
Ben şöyle durmak istiyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Tamam, ben de şöyle durayım.
Biz önde Berçem'le çok samimiyetsiz şöyle.
Siz ikinizi sonradan ekledik.
Ben şöyle.
Sanki şöyle oluyor yani. Biraz herkes kendi manken gibi hissedip poz versin hadi. Hadi.
Bu YouTube'a konulacak biliyorsunuz değil mi?
Ha, sen şu an video çekiyorsun.
Hı hı.
Bir dakika, önemli bir şey konuşuyormuş gibi yapalım. Zeki gözükelim
Ee, şeyleri, e, bildiğiniz üzere Kant'ın bazı felsefelerinden...
Ben ona katılmıyorum ha.
<laughs> Kant'a mı katılmıyorsun?
Evet.
Genel olarak benimsemiyorum.
<laughs> Hiç benlik değil gibi.
Evet, sen biraz daha Nietzscheci gibisin zaten.
Evet evet, ona daha uygunum.
Tabii ki anlıyorum. <laughs>
Sen?
Ben Durkheim'in felsefelerini beğeniyorum. Durkheim.
Sen kim, hangi felsefeciyi savunuyorsun?
Ben felsefeye karşıyım.
Yes, I don't. O zaman Özge'nin doğum gününe.
Evet.
Yapışsana saçına.
Konuşuyorum, dinleyin beni. Yapma kanka.
O gün konuşamadım.
Ilgaz'ın bütün gün boyunca yerinden hiç kıpırdamaması.
Ve her şeyi yemesi.
Burası şey kısmetse olur Serhan'ın koltuğu. Buraya benden başkası oturamaz ha.
Ben de sarılayım da kavga edelim birazdan.
Hadi bir dakika ama benim koltuğum Berçem hayır.
Ne demek senin koltuğun? Ne demek o senin?
Benim koltuğum.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, Serhan benim. Yalnız kardeşim sen burayı bilmiyorsun. <laughs> Orası benim koltuğum. Tesbihimiz var mı bizim? <laughs> Yalnız kardeşim sen bu eve yeni geldin. Bilmiyorsun belki ama orası benim koltuğum. Oraya benden başka kimse oturamaz.
Allah Allah.
Evet. Kalkar mısın oradan?
Gat gat.
Kalk kalk.
Gat gat ne be? Allah Allah.
Abi İngilizceniz de mi yok yani?
İngilizce yok. Bu da şey neydi böyle e, bir şey bir oyun oynanıyor, buraya gidiyor insanlar.
Ee, kumar.
Kumar değil.
Kazino.
Ee, kanka değil kanka.
Ha.
Daha basic.
Daha ya, yasal bir şey.
Şey Atari.
Yok yok neyse geçiyorum.
Ne ne
Ganyan.
Ganyan ganyan.
Neyse.
Siz
Şşş.
Ece dur bizi şampiyon yapacağım.
ilerlettiniz mi?
Modunu yüksek tut.
Sen olduğun sürece iyiyim.
Gözlüğünü versene.
İki tane mi?
Halledeceğiz onu.
İki bir.
Hani böyle ben birine bakıp da çıkacaktım demek.
Kontrol etsene.
Anlık bir yere geliyorsan bu nedir? Hani ben bir bak onu şey yap.
Geliyorum. Uğrayıp kaçacağım. Ne yapayım?
Ek getir onu. U Evet.
Uğramak.
Çok ünlü bir. Benim nelerim var?
YouTube.
Evcil. Evcil.
Kedilerin.
Yani nedir bunlar?
Hayvan.
Evet, hayvan.
Çok ünlü bir hayvan mı?
Evet, ee, şeyleri vardır.
Koyun, keçi,
Hayır, yavrularını kucaklarında gezdirirler.
zürafa, kanguru.
Hayır, kucaklarında. <laughs> Evet.
Abi ne bileyim tipi benziyor.
Ne?
İki.
Ya bana gelen harflere bak.
A, geç ya.
Harf mi?
Yani e, ben seni...
Seviyorum.
Hayır.
Nefret ediyorum.
Ben sana sinirlendim.
Aşık.
Bir yerine vuracağım.
Küstüm trip. Bitti bitti.
Bir şeyler.
Başlat da başlatacağım.
Başlat. Ben şimdi elimi senin omzuna koydum.
Ben çok tribe Aşkım tribe girdim be.
Sana ne yapmış
Sarıldın,
Ne yapıyor senin ablan?
oldum?
okşuyorsun, destek oluyorsun.
Yok sadece elim diyor.
Dokunaklı.
Aynen. Biliyorsunuz. Ee, <laughs> şey. E, fizik terimlerini sayabilir misin?
Fizik terimleri çekim kuvveti gibi tarz şeyler mi?
Ee, şöyle hacim değil.
İtme kuvveti, kütle.
Evet. Ee, şey.
Çok kötü. Çok kötü.
Sihirli Annem'de Eda Feride'nin kızının adı.
Çok kötü içerik. Bilemezler.
Ee, ben o e,
Bilemezler.
Aynen ona ne diyorlar?
Ne diyorlar? <laughs> Ben sana bir sürü ha pencerende.
Ne?
Pencerende biteriz, aramızda ne var?
Serenat.
Yasak aşk.
Ay tam yasak aşk.
Tutku, şehvet.
Tutkuyu be. Aferin lan. Mikseri de mi oradan anlatayım?
Mikser.
Mikseri oradan mı anlatayım?
I love her.
You gotta get it with my friends. Make it last forever.
Çok yatıyor.
Devam et. Kazanmamız lazım. Çok yoruldum.
Sen ne yapıyorsun orada? Ezik! Hem de ne yoga. İşte gidiyorum.
Bir şey demeden.
Konfeti mi patlattınız? Oha, gidişini kutluyor. <laughs>
Gidiyorsun da.
Bro.
Bro. Aynen sanki dur dur.
Takılı kaldı.
Atayım mı?
Haydi öpüyoruz.
Görüşürüz.
Galiba bitti. Şu dışını da alacağım. Bitecek o zaman. Tamam, parti bitti artık dağılabiliriz. <laughs> Parti bitti.